Değerli dostlarımız, bugün Cumhuriyetimizin 100. yılını coşku ve gurur içerisinde kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. 1923 yılında Atatürk'ün önderliğinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti, tarihin gördüğü en önemli dönüşümlerden birini gerçekleştirdi. 100 yıl boyunca elde edilen başarıların arkasında birlik ve beraberlik duygusuyla hareket eden milletimizin azmi ve fedakarlığı yatmaktadır. Bizler bu örnek duruşu gelecek kuşaklara taşımakla sorumluyuz. Cumhuriyetimizin temel değerlerine sahip çıkarak çalışmaya, üretmeye, istihdam sağlamaya, yatırım yapmaya devam ederek daha aydınlık yarınlara yürümeye devam edeceğimize olan inancımızı yineliyoruz. Bu büyük kutlama için hep birlikte gurur duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Hep birlikte daha nice yıllara.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Yaşasın Cumhuriyet!